Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda 3 Mücadele Muslum manyak psikopat psikodelik bir videoyla karşınızdayız abicim benim. Bugün manyak bir şekilde One Man Squad bir maç çekecek. Şimdi bu maça girmeden önce aşağıda bulunan like butonuna bir sağ kroşe çakabiliriz. Ardından abone değilse bir de abone olduk mu? Mükemmel bir şekilde bu One Man Squad'ın çekilmesi büyük katkılarınız olacak. Aşağıda yorumlarda da ben buradayım demeyi unutmayın. Hepinize kalp bırakacağım. Hadi direkt uçakta görüşelim. Evet, Midesçiğimizi atlamış bulunmaktayız gençler. Herkese iyi yolculuklar dilediğimiz gibi birazdan da geri yollayacak. Lobinin kapısını açık tutun, gelen çok olacak gençler. Woo! Yüksek binacımızı da alamadık. Ne için alamadık ben de anlamadım. Nasıl yani? Çok fena ışınlandık. Çok fazla ses var yukarıda. AKM'yi aldık. Pompalı lazım olacak. Bu pompalının inanılmaz yani bir şekilde demetçiği var. Yani hoşuma giden bir pompalı. Adamlar yüksek binada. Ses bayağı yoğun geliyor oradan. Dikeyicimizi alalım. 556 lazım olabilir. Birazdan bulursak M4'cüğümüzü şöyle. Evet, misafirciğimiz var. Gel. Evet, come.
Oradan o silahla normal mi?
Evet. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Devam ki. Diğer arkadaşlıklarımız nerede? Evet, burası temiz kardeş. Adamlar bugün yani biraz seyrek atlamışlar ama sıkıntı yok. Şuradan güzel bir lootçuk çıkartırsak bu arkadaşçığımızdan. Evet, Scar LG var arkadaşçığımızın. Scar LG'yi alıyorum direkt. Ona mı sıkıyor? Yok. Sıkıntı yok. Scar LG'mizde 60 mermi var. DP'de reloadlayalım. Bir de üzerine bir ağrı kesici atacak. Hemen ardından rush'ımıza devam edecek gençler. Şöyle yapalım. Evet, fight devam ediyor. Let's go.
Önümüzde bir yerdeydi eminim gördüğüme yani. Ses yani buralardan geldi tam olarak da ama şu an nerede yani? Pustu mu? Ses yapayım da gelsinler de ona göre rushlayayım dedi. Nerede anlayamadım ben de. Veya Grahus'a mı uzaktan rushladı? Vallahi sağ olasın Gaz. O kadar uzaktan kaçıracağımdan eminim mermiyi. Çünkü yani çok az bir mesafe vardı, direkt binaların arkasına gelecekti. Hemen şuradan şu akıllıca bir şekilde yavaş yavaş arkasına böyle dolanacaksın kardeşciğim. Şu an nerede bu arkadaş? Emin değilim ama buralarda bir yerde. Tamam. Arkadaşlar Bloomster'e gelmiş be. Şimdi oraya loot almaya gitsin arkadaşları onu lootlayacağını düşünerekten oraya bakmayacaklardır. Ama şu an düşmanlar şuralarda bir yerde gençler.
Marked a location.
Şu işaretlediğim konumdalar. Ben burada soldan yavaşça açılacağım ki beni görmesinler. Yani göstermeden vurman lazım takımı ki. Yani yakın fight'ta One Man Squad'da biraz sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum ben. Adamı gördüm şu an. Hemen şuradan birazdan arkadaşçığımızı şöyle biraz daha böyle daha rahat sıkabileceğim bir konuma geldikten sonra şöyle açımı şöyle alacağım. Sıkamadım halaksi. İlla ki gelecek bize baksın. İlla ki gelecek baksın bu yana.
Hile. Anasını satayım, kapat. Hileyi kapat şeref. Ban geliyor arkadaşlar. Ban çiki çiki ban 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 çiki.
Yani basbayağı kardeş hile olduğum bellidir yani ha. Ya bu kadar da olmaz yani. Kardeşim hangi hile? Bro. Hangi hile? Yere de yattı yani da. Dibine kadar gidecek illa ki yani.
Göster.
What?
<laughs> Ne yapan? Vallahi ne yapan? Gerçekten ne yapar ya? Devam ki. Evet gençler, Power Plant'imize atlamış bulunmaktayız. Gelecek olan bütün yolculara lobinin kapısının açık olmalarını söyledik zaten biz. Uçak sahibine. Hemen buradan molotofçumuzu alalım. Tekiz bilirsiniz. Bu tarz patlayıcı maddeye çok ihtiyacımız olacak. Ama silaha daha çok ihtiyacımız olacak ve silah yok şu an. Pompalı olur. Üzerimize araçlarlarsa aynı şekilde. Uçak da buradan geçti. Kimse ne için inmedi? M4'ü ver bana, sal. Güzel. Şöyle AKC'mizi de alalım. Demeci iyidir AKC'mizin, bilirsiniz. Evet, 556'cımızı da aldık. O kask mask tamam, her şey tamam da kimse yok. Ne için? Acaba karşıdalar mı? Boş ver çantayı. Çantanın zaten bize faydası yok be kardeş. Hemen şurada ben bir boost basacağım kardeş. Sağda bir ses aldım. Şimdi bakın sizi çık hadi. Bak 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 bak. Bak Ceylan'a bak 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 bak, geç içeri. Lan ben ona güzel bir şey yapacaktım. Aa, ben seni vurmadım lan. Şuralarda bir yerde de. Hadi göster. O da attı bomba. Hemen şurada ama göstermiyor şakal ya. Atladı aşağıya. Nereden atladı?
Yani bekledim, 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 bekledim. En son attım bombayı, yani vurdun beni. Helal olsun vallahi. Vallahi helal olsun. Gerçekten çok sıkıntılı bir gün yaşıyorum. Yani jiroskopumda ama bir sıkıntı var. Hassasiyetlerimi teker teker kontrol ettim. Hiçbir sıkıntı yok yani, anlamıyorum. Yani adama sıktığım kurşun mu gitmiyor? Bak çok geç atladım burada. Adam silahı da bulacak şimdi. Atla lan. İyiyim. Çok iyiyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam. Şurada adam var. Gördünüz mü nasıl kastı daha demin? Sen beni mi vuracaksın lan çakal? Elim terledi şu an. Yeter lan! Lan ne oluyor bana? Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Umarım ki beğenmişsinizdir. Arada bir yani hep çok iyi oynuyor olamayız biz de. Yani bu videoda böyleydi. Yani hep iyi oynayıp da direkt koyduğumuz, yani bin defa uğraşla koyduğumuz videoları izleyin bize. Bu sefer de bunu izleyin. Bizim gerçek şeyimiz bu yani. Her seferinde çok video, yani çok kill alıp çok iyi maçlar çıkartmıyoruz yani. Zaten ilk One Man Squad video maçımdı. Yani farklı bir psikolojiydi. Ama her neyse, sizin için bu videoyu da paylaşacağım. Bu videoyu büyük ihtimal pazartesi günü izliyor olacaksınız.
Video çok iyiydi bence bana göre. Çünkü siz izleyeceksiniz. Sonuçta benim izleyicilerim en iyisine layıktır. Size en güzel şekilde editleyip ben bu videoyu vereceğim. Var mı benden bir isteğiniz? Kendinize iyi bakın. Her şeye yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.